Arkadaşlar öncelikle Ümit'in sonunu yeni bölümlerde Emir getirsin diyenler videomuzu beğensin ve sayımızı gösterelim. Peki arkadaşlar, Ümit'ten sonra Songül'ün sonunu kimin getirmesini istersiniz? Bu konuyla ilgili düşüncelerinizi bizlere yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız. Hikmet Bey'in Yemin dizisine veda etmesiyle beraber kötü ve mutsuz bölümlerine durmaksızın devam eden Yemin dizisi yeni bölümlerde neler yaşanacak? Hikmet Bey'i hastanede öldüren ve kötü oyunların peşine düşen Ümit'in tüm gerçeklerini bilen Feride her şeyi Emir'e anlatacak mı? Ve miras ile ilgili ortalığı karıştırmaya başlayan Songül ise Hikmet Bey'in tüm mirasını ele geçirecek mi? Ve diğer taraftan Kemal ve Narin arasında yeni bölümlerde neler yaşanmaya başlayacak? Arkadaşlar bu tüm soruların cevabı için Yemin dizisiyle ilgili en önemli detaylar, yeni gelişmeler için videomuzu sonuna kadar izlemeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Ve arkadaşlar artık siz de Ümit ve Songül'le beraber Feride'nin de artık Yemin dizisinden ayrılmasını istiyorsanız videomuzu yine beğenin ve yine sayımızı gösterelim. Hikmet Bey'in Yemin dizisine veda etmesiyle beraber kötü ve mutsuz bölümlerine durmaksızın devam eden ve ortalığın iyice karışmaya başladığı Yemin dizisi yeni bölümlerde Feride Ümit ile ilgili gerçekleri bilse bile Emir'in başına bela gelmemesi için bunları Emir'e anlatmayacak, fakat Emir ise tüm gerçeklerin peşine düşecek ve her şeyi öğrenecektir arkadaşlar. Ve Emir yeni bölümlerde Ümit ile ilgili gerçekleri ortaya çıkarmasıyla beraber Ümit'in sonu gelecek ve bundan sonra da sıra Songül'e gelecektir arkadaşlar. Ve diğer taraftan Songül ile ilgili gerçeklerin peşine düşen Emir ise kasadaki boşanma kağıtlarını görecek ve bununla beraber de Songül'ün de sonu gelecektir arkadaşlar. Ve sizler de artık bir an önce bu ikilinin Yemin dizisinden ayrılmasını istiyorsanız videomuzu yine beğenin ve yine sayımızı gösterelim arkadaşlar. Ve Yemin dizisini seviyor, takip ediyorsanız Yemin dizisiyle ilgili en önemli detaylar, yeni gelişmeler için kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayınız.